Hakkıdır hakka tapan milletimin istiklali.
Korkma, sönmez bu şafaklarda yüzen al sancak. Sönmeden yurdumun üstünde tüter en son ocak. O benim milletimin yıldızıdır parlayacak. O benimdir, o benim milletimindir ancak.
on iki Mart'ta İstiklal Marşımız kabul edilmiş, milletimizin özünden çıkmış, süzülmüş, saflaşmış duyguların tecessüm etmiş hali olan İstiklal Marşı bize hediye edilmiş. İstiklal, İstiklal Marşı, İstiklal Marşı nasıl bir ortamda yazılmış? Ülkemiz yedi koldan işgal edilmiş. Devrin en büyük devletleri İstanbul'u almış, İzmir'i işgal etmiş, düşman Ankara'ya kadar dayamış hançerini. Köylerimizi yakmış, insanlarımızı katletmiş. İçeride hainler varmış. Hainler hainliklerini yapmış. Ama milletin asil evlatları, yiğit evlatları emanetine sahip çıkmış. Muazzam bir dünya tarihine yazılan muazzam bir zafer meydana getirmiş. Kurtuluş Savaşı'nı kazanmışız.
Bir yolunu bulup sormuşlar. Soruyu harika bir cevapla karşılayan Akif şöyle demiş.
O günleri yeniden yaşamak mı diyorsunuz? Allah bir daha bu millete yeni bir İstiklal Marşı yazdırmasın.
Çatma, kurban olayım, çehreni ey nazlı hilal. Kahraman ırkıma bir gün, ne bu şiddet, bu celal. Sana olmaz dökülen kanlarımız sonra helal. Hakkıdır, hakka tapan milletimin istiklal. Hakkıdır, hakka tapan milletimin istiklal.
Yılmam ölümden yaradan askerim, orduma gazi dedi peygamberim. Bir direğim var ölürüm isterim, yurduna tek düşman ayak basmasın.
İçimde bir telaş, umutlu gün bizim, zafer günün bizim, yürüyoruz arkadaş. Darbeler savaş, sırtımız yere gelmiyor bizim.
Değerli konuklar, programımız sona ermiştir. Arz ederim.